Salyangoz kitabı ister misin?
Salyangoz mu?
Evet.
Evet Asel, ne istiyorsun bakalım markette?
Salyangoz kitabı.
Böyle ya. Böyle ver.
Evet, babana göster bak, salyangoz kitabı alalım.
İstemiyor musun kızım onu?
Bebek istiyorum. Bebek işte, bu bebek. Buldum buldum.
Bu bebek mi? Bunu mu istiyorsun?
Evet. Bunu istiyorum. Bana alır mısın? Param yok ki de.
<laughs> Param yok ki kızım.
Ay, istiyorum ama.
Paramız yoksa nasıl alacağız kızım?
İstiyorum ama. İstiyorum. İstiyorum.
Bakalım başka bir şeyler bakalım gel.
Hı.
Bu köpek bizim için değil.
Bak, bak istersen bu kitabı alabilirsin, salyangoz.
Bebek. Bebek istiyorum bebek. Bana ver bebek. Bebeği bana ver. Anne bebek. Anne.
Gel şuradan mamalar al biraz kendine.
Bebek. Hayır ama bebek. İstiyorum.